Selam hepinize merhaba arkadaşlar. Farkındayım, bugün oyunda değilim ve uzun zamandır da video gelmiyordu. Sebebi e, size söyledim mi bilmiyorum ama ben beşinci sınıfım ve bu dönemde aşırı derecede dersler yoğun olduğu için yani zor ödev geliyor, yani zor video geliyor. Bir de size eğer Minecraft'ınız varsa yoksa bile Minecraft'ı nasıl indireceğinizi, Minecraft'ı indirdikten sonra nasıl mod kuracağınızı göstereceğim. Yanımda yine Nisa var.
Selam.
Arkadaşlar bir dakika, hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, daha deminki bir e, arama sonucu videoyu durdurdum ama nasıl Minecraft nasıl yükleyeceğinizi ve para vermeden nasıl yükleyeceğinizi kolay bir şekilde gösteriyorum. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Sonra oyun indir Club Minecraft çıkıyor zaten arkadaşlar, bakın üstte. Ona bastıktan sonra arkadaşlar e, ilk baştakine tıklıyorsunuz. bir nokta on yedi nokta sıfır nokta elli sekize tıklıyorsunuz. Sonra buradan aşağı iniyorsunuz. Sonra burada zaten siz istediğinizi yükleyebiliyorsunuz. Ama ben şu alt en alttakini göz indiriyorum. Oynayacağım zaman. İndirdikten sonra arkadaşlar dosyalar kısmında bazı izin ver kısımlarını yaptıktan sonra sonra e, bu uygulamayı yüklemeniz lazım. E, adı da bir dakika arkadaşlar göstereceğim ama siz e, Google Sto- Play Store'a gelip konuşamadım. Gelip e, Minecraft mod dediğiniz zaman e, bakın bir dakika. Dedikten sonra bakın burada Blockmaster for Minecraft P E diyor. Bunu yükledikten sonra aç diyorsunuz arkadaşlar. Sonra açtı mı siz? Eğer açtığı zaman buradan ne yapacağınızı göstereceğim. Burada haritalar, yapılar, e, A D onlar dediği de silahlar falan, karakterler, görünüm paketleri ve tohumlar var. Mesela buradan ben silah indirmek istiyorum. Geliyorum buraya. Ha bu arada süper kahramanlar da var.
Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şans bloğu var, Ant-Man var. Ama biz bazılarını yapamadık. Mesela şu buzdolabı olan, yani yükledik ama çalışmıyor yani. Ee, buradan istediğinizi seçip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Peki nasıl açacağınızı söyleyeceğim. Hemen bir Minecraft'a girdikten sonra devam ettiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şu an Minecraft'a girdim, görüyorsunuz. Buradan oynaya basıyorsunuz, zaten normal. Buradan yeni dünya oluştur dedikten sonra kapıyı kırdın Nisa, bravo. Buradan yeni dünya oluştur dedikten sonra sadece şunu yapmanız gerek. Yaratıcı moda almak. Sonra burada bakın bu denemeler kısmı var. Bundan hepsini açıyorsunuz arkadaşlar, bu dördünü. Sonra hilelerden editation, editation yani neyse onu da etkinleştirdikten sonra bakın sol tarafta sol tarafı aşağı indirdikten sonra kaynak paketleri diyor. Burada yüklediğiniz yüklediğiniz modu nereden mi alacaksınız? Davran paketlerinden paketlerime tıkladıktan sonra istediğiniz tüm, yani bende Avengers, Lucky Block, araba falan filanlar var. Siz buradan yüklediğinizleri üstüne basacaksınız. Mesela ben buradan portal veya arabayı alayım. Bu arabanın üstüne basınca, yani modun üstüne basınca etkinleştir dediğiniz zaman buradan devam dediğinizde direkt buradan etkinden varsayılan ve modunuz çıkıyor. Bir de buradan sadece davran paketinden yaptığınız zaman da da oluyor. Ve arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de çan işaretini etkinleştirip tümünü yaparsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz ve attığım videodan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.